Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla sizlerle birlikteyiz. Bu açılımımızda sizlerle aklımdaki kişi bu gece olduğunda, kendine yalnız kaldığında neler düşünüyor, neler hissediyor, aklında fikrinde var mıyım? Buna değineceğimiz bir açılım olacak. Her zaman olacağı gibi tabii ki kolektif bir açılım olacak. Sizler hikayenize uyan alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, emeğimize saygı göstermek, bizlerle uyumlanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, harf kesem burada sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim U ya da Ü harfi. <coughs> İkinci harfim Kastamonu'nun K'si. Üçüncü harfim Paris'in P'si. Dördüncü harfim Bursa'nın B'si. Beşinci harfim Manisa'nın M'si. Altıncı harfim Trabzon'un T'si. Ve son harfimiz Fransa'nın F'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. O halde sizlerle bir bakalım. Bu gecenin beni dinleyen sizlere işaret mesajı neymiş? İşaret mesajınız bakalım ne geliyor? Evet. Der ki telepatik bağlar ve rüya şöyle diyor. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek, merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin dedi. Peki, aklınızdaki kişiden birkaç cümle alalım. Bakalım. An enerjilerinde aklınızdaki o kişi şu anda karşınızda olsaymış size Ne söylemek istermiş? Evet. Bitmiş değiliz. Aramızda yarım kalmışlıklar var. Bana karşı bu kadar sabırlı olduğun için teşekkür ediyorum. Şimdi zamanı değil. Geri dönüyorum. Konuşup netlik kazandırmamız gereken konular var ve arkadaşlarıma senden bahsettim dedi. Evet, bunlar da aklınızdaki kişinin sizlere cümleleriydi. O halde ben aklınızdaki kişiye sormak istiyorum. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Bugün nasıl bir gündü? Gün içerisinde hangi enerjilerdeydin? Gün içerisinde neler vardı? Bir anlat bakalım. Bolluk ve bereket, üzüntü, kutlama, mezar, sabır ve zaman. Bakın ikinci zaman kavramını burada bizlere yine uzattı. Şimdi günün nasıl geçti? Bugün gündeminde neler var dediğimizde bir kere bolluk ve bereket, hareketli ve verimli bir döneme girmiş olabilir veya böyle bir dönemden geçiyor olabilir. Kişi sanki eline attığı her şeyi kazanmaya başlamış gibi maddi yönden, bolluk ve bereket yönünden böyle bir süreçten geçiyor. Aynı zamanda tabii ki bolluk ve bereket sadece maddiyat yönünden, maneviyat yönünden değil de aşk konusunda da bolluk ve bereketi yakaladığını düşündüğü bir gündemden bugün geçmiş gibi gözüküyor. Yani bu aşkın karşılıklı olduğunu düşünüyorum. İçimde böyle çok güzel bir duyguyla, çok güzel bir hissiyatla belki güne başladım. Ve bu aşkın ben karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Yani senin de bana karşı boş olmadığını, senin de bana karşı hissiyatının olduğunu, bu aşkı sen de benim kadar hissettiğini ya da benim kadar yaşamak istediğini hissediyorum. Sanki bugün hem aşk alanında hem de bolluk ve bereket alanında şansımda hareketlilik başladı. Artık o dalgın ve düşünceli sanki ruh halimden ve sürecimden uzaklaşmaya başladım dediği bir gündemden geçmiş. Kişinin bugün gün içerisinde tabii ki bazen iyi, bazen kötü, ruh hallerinin değişkenlik gösterdiği bir süreçten de geçmiş. Şimdi üzüntü de var burada. Kişi bugün sanki birazcık sıkıntıların içinde boğulmuş olabilir, ruhu daralmış olabilir, dert ve keder onunla olmuş olabilir. Çünkü yaşadığı haksızlıklar veya başkalarına yaptığı hatalardan adaletsizlikler yaşadığını, ilahi adaletin belki bugün çok fazla Onun hayatına dokunduğunu hissettiğini, özellikle artık sizden karşılık bulamayacağını, bakın bu aşk karşılıklı derken bir yanında üzüntüye kapıldığında karşılık bulamayacağına odaklandığı bir süreci var. Kişi sanki bugünkü güncel enerjilerinde böyle bir gelgit yaşamış, bir yanı mutlu, bir yanı üzüntü ve adaletin sağlanmaya başladığı bir gündem içerisine girmiş. Şimdi aslında özlediğim kadar özleniyorum da. Beni özlediğini bazen hissediyorum, bazen karşılık bulamayacağımı düşünüyorum. Ben de ne yaptığımı, ben de ne düşündüğümü veya hangi düşüncemin benim için doğru olduğunu ben de açıkçası bilmiyorum. Senden sevinçli haberler kurmak, içimdeki heyecanı seninle paylaşmak istiyorum. Güzel bir işe, güzel bir bolluk ve berekete adım atmaya başladım. Bunun için çevremdeki insanlarla belki bugün gün içerisinde küçük kutlamalar da yaşadım. Bu kutlamalarla beraber hani güzel haberler de kulağıma sonunda gelmeye başladı ama seninle de bu mutluluğu bugün çok fazla paylaşmak istedim diyor. Ben bir zafer kazandım. Bugün gerçekten belki uzun zamandır çaba gösterdiğim veya aklımda hiç olmayan durum ve süreçlerle ilgili zaferler kazanmaya, kutlamalar yapmaya, güzel şeylere imza atmaya başladım diyor. Artık insanların gerçek yüzlerini görmeye başladım. Maskelerin ardındaki gerçeklikleri fark etmeye başladığım bir süreçteyim. Bu da benim gerçekten zafer kazanmama vesile oldu. Ve ben bugün itibariyle hayatımda bazı şeyleri bitirip sonlandırma, bir devri kapatıp başka bir devrin içerisine doğru yönelme eğilimi içerisine girdim diyor. Uzun zamandır sabrettiği bir takım konuları var. Hep kaostan kaçmış, hep problem mi var, sıkıntı mı var, oradan kaçma, oradan uzaklaşma eylemi çalıştırmış. Ama diyor ki ben artık acele etmedim, sabır ile bekledim ama artık bazı konularda çözüm arayışı içerisine girmem gerekiyor. Hep kaostan kaçtım, hep onu yönetmedim. Yani problem mi var, sorun mu var, sıkıntı mı var? Ben oradan uzaklaşma enerjisi çalıştım. Ama bu sabır ettiğim, acele etmeden sakinlikle ve dinginlikle beklediğim süreçte çözüm arayışı içerisine girdim diyor. Dediğimiz gibi burada bir zaman kavramı yine var. Kişinin kendi gündeminde bugün de çok fazla zaman var. Hep doğru zamanı beklemek. Sizinle ilgili cümlelerde de zaten farkındaysanız şimdi zamanı değil demişti. Kişi akışına bırakmak, zamana ihtiyacı olan hayatında durumlar var. Gizemli durumları ve sabırlı olduğu, sırlar çalıştırdığı durumlar var. Belki anlatamadığı borçlar, belki anlatamadığı yükler, belki anlatamadığı maddi konular işte ya da hikayenize göre alın. Kişinin gizemli durumları ve sıkıntıları var ve bunlar sanki zamana ihtiyacı olan durumlar. Kişi bu süreçte mecburi bir şekilde ölü taklidi yaptığını, yani kişide mecburi bir şekilde uzaklaşma ya da geri çekilmelerin olduğu ya da kopuk iletişim kurduğunu, ama bu süreçte de bir gözünün sürekli üzerinizde olduğunu, sizi çok fazla takip ettiğini ve stokladığını ama gelemediğini ya da tam anlamıyla kendini size karşı açamadığını, anlatamadığı ya da anlatmak istemediği bir takım kendi dünyasında aile olabilir, iş olabilir, para olabilir, çevresel faktörler olabilir.
Bunlarla ilgili yaşadığı bir takım zorlayıcı enerjiler, zorlayıcı sıkıntılar olduğunu ve kişi bu ölü taklidini yaparak bir şekilde kendi dünyasını netleştirmeye çalışıp sıkıntılı döngülerini bitirmeye çalıştığını da bizlere söylüyor diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin bugünkü gündemi içerisinde bunlar yer alıyormuş. Peki. O halde ben aklınızdaki kişiye bir sormak istiyorum. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi bu gece neler düşünüyor, neler hissediyorsun? Aklından, fikrinden neler geçiyor? Gel bakalım. Şimdi kişinin canlarım, aileyle içinde bulunduğu ortamla ilgili tartışmaları ve problemleri olabilir. Kişinin kendi dünyasında, kendi süreci ve kendi gündemiyle ilgili problemleri ve sıkıntıları olabilir. Şimdi kişi bunlarla ve süreçlerle ilgili oldukça zorlayıcı ve sıkıntılı bir dönemeç ve döngü içerisinde ilerlediğini bizlere söylüyor. Şimdi bazen kendini etrafında kadar kalabalık gibi gözükse de, ne kadar etrafında insanlar var, onu anlıyor, onu dinliyor, onun yanındaymış gibi ona gösteriyor olsa da kişi bu süreçte güvensizlik, kendini yerle yeksan ve kimselerin etrafında olmadığı bir süreçte olduğunu bizlere söylüyor. Yani aslında büyük bir hiçlik ve karamsarlık içerisindeyim. Etrafım ne kadar kalabalık olursa olsun, etrafımda ne kadar insan varmış gibi gözüküyor, görünüyor olursa olsun, kendi dünyamda oldukça sıkıntılı ve stresli bir döngü ve süreç içerisinde ilerliyorum diyor. Kişi şimdi kendini değiştirmek, kendini güce getirebilmek, güçlenebilmekle ilgili ciddi bir ihtiras ve tutku peşinde olduğunu bizlere söylüyor. Şimdi kişinin kendi dünyasında belirsizliklere, boş ve anlamsız kaldığı durumlara, donduğu olaylara tepki veremediği, maddi kazançlarının bir türlü peşini bırakamadığı, hayatını sürekli maddiyata odaklandığı, maddi anlamda güçlenmeliyim, para kazanmalıyım, güce gelmeliyim, tuttuğum altın olmalı, güce gelirsem her kapıyı açarım, para varsa güç var, para varsa adam yerine koymak var, saygınlık var, işte onur var, Şeref var, haysiyet var, el üstünde tutulmak var. İşte hani para varsa her kapı açılır mantığı içerisinde ilerlediğini, belki de hayatının en büyük hatalarında bu döngü ve bu süreç içerisinde yaptığını bizlere söylüyor diyebilirim. Şimdi kişi birazcık bu yüzden maddiyatına ve parasal konularına öncelik verdiğini, hayatının diğer alanlarında ve özellikle sizinle olan birliktelik ve ilişki içerisinde sürecini ve gündemini sürekli bir perde arkasına bırakma eğilimi içerisine girdiğini bizlere söylüyor. Bunlar da kişiyi tatmin etmemiş veya etmemeye başlamış. Bu durumda kişinin kendi dünyasında bir belirsizlik yaşamasına, bir bilinmezlik yaşamasına, bir sonunu kestirememe durumları içerisine girmesine ve tabiri caizse olaylara tepki verip de bir şeyleri kendi dünyasında istediği netlikte, istediği süreçte netleştirememesine sebep olduğunu bizlere söylüyor. Demek ki her şey para değilmiş hayatımda. Demek ki her şey pul değilmiş, güç değilmiş. Ben parayla her kapıyı açabilirim. Parayla hayatımda her şeyi dengeleyebilir ve dengeye oturtabilirim diye düşünüyordum. Ama şu anda anladım ki bu da çözüm değilmiş. İnsan ilk önce kendi dünyasında gerçekten ne istiyorsa onun peşinde koşmalı. Bir şeyleri yoluna koyabilecek kabiliyete ve güce gelebilmeliymiş. Şu anda fark ettiğim tek şey benim gerçekten istediğim bir saadet, istediğim bir aile hayatı, mutlu bir tablo içerisinde olmak, mutlu bir süreç içerisinde ilerlemek, aşkı, tutkuyu gerçekten yaşamak. Evet, bu zamana kadar biliyorum beklentilerini boşa çıkardım. Biliyorum seni ciddi bir hayal kırıklığına uğrattım. Ama şunu da bilmeni isterim ki bu benim birazcık elimde değildi. Benim de dünyamda, benim de hayatımda ve yaşadığım süreçte kendi kontrolümün dışında bir sonucun getirdiği üzüntü ve mutsuzluk da vardı. Şu anda gerçekten tamamlanmak, saadet içerisinde ilerlemek, çoluk çocuğa kavuşmak ya da olan ailemi tekrar toparlamak istiyorum. Kesinlikle niyetimde bu konuyla ilgili artık zafer ve başarı elde etmek var. Evliyseniz mevcut bir evliliğinizi ya da bir evlilik yaşadıysanız mevcut evliliği toparlamak var. Evlilik yolundan dönenler, evlilik hayali kurup da bir türlü bu yolda işte ilerleyemeyenler, aklınızdaki kişinin düşüncelerinde güzel bir evlilik teklifi yapmak da olabilir. Zafer elde etmek var çünkü. Başarı elde etmek var. Adının daha böyle hani güzel şeylerle, zaferle, başarıyla anılmasını istediği bir düşünce ve duygu içerisinde de bu gece geçiyor. Şimdi kişinin elini kolunu bağlayan bir aile faktörü var ne yazık ki. Burada da dedik zaten hane içerisinde bir takım tartışmalar olabilir. Kişinin aileye dair mevzuları, aile bireylerinin gündeminde çokça olması. Sürekli aile, sürekli problem, sürekli ailesiyle bir hırgür yaşadığı veya ailesindeki insanların onu çaresiz, eli kolu bağlı, ortada bir an bir şekilde bıraktığını ve önünü göremez bir pozisyonun içerisine onların sürüklediğini.
Bu durumun kişinin üzerinde bu durum zaman zaman öfke, zaman zaman böyle çığırından çıkacak potansiyele getirme, zaman zaman da düşünmeden hareket etmesine vesile olmasına sebep olduğunu söylüyor. Ama artık aileyle ilgili düzen değişikliğine gidiyorum. Ben de bir aile kurma isteği çok fazla var. Yuva kurma isteği çok fazla var. Ailemin artık benim hayatıma müdahale etmesine veya beni çaresiz bırakmasına müsamma göstermek istemiyorum. İzin vermek istemiyorum. Hayatımda, ailemde, ilişkimde, birlikteliklerimde huzur ve mutluluk bağlarımı kuvvetlendirmek istiyorum. Evet, bu zamana kadar çok bencildim. Egoistim, burnum yere düşse aldırmayacaktım. Belki paraya tamah ediyordum. Belki ilişki, aşk, evlilik, gelecek. Sen benim için sürekli bir ikinci planda, sürekli bir perde arkasında kalıyordun. Ama ben hayatımdaki artık o ruhsal dengeyi tamamladım. Bu durumdaki duygusal ve zihinsel, hatta fiziksel uyumu yakalamaya başladım. Artık o soğuk, ketum, bencil, egoist, burnu yere düşse aldırmayan, kırmızı çizgileri olan bir insan olmaktan çıkıp kaderimi sil baştan, kaderimi yeniden inşa etmeye başladım dediği bir düşüncede ilerliyor. Kişi tabii bunlar olurken, bu süreçler yaşanırken aslında sadece sizi hayal kırıklığına uğratmadığını, kendisinin de çok fazla yıprandığını, kendisinin de bu döngü ve süreç içerisinde çok fazla hasar aldığını, ayakta durmakta bile güçlük çektiği, ayakta durmakta bile bir şeyleri inşa etmekte bile zorlandığı gündemlerinin ve süreçlerinin olduğunu söylüyor. Yorulduğunu, kişinin kendi dünyasında iyileşmeye de ihtiyacı olduğunu, bunun için bir şeyleri erteleyip bakın zaman kazanmak istediğini söylüyor. Şimdi zamanı değil demesinin sebebi demek ki bu süreci uzatmak, ertelemek, iyileşmek. Bu dönemde ve bu süreçte kişi kendi dünyasında bir takım fırsatları kaçırdığının da farkında. Ama zaman kazanmaya ihtiyacım var, süreci ertelemeye ihtiyacım var. Çünkü sen çok güçlüsün, ben çok yorgunum. Sen şu anda gerçekten ne istediğini bilen, tuttuğunu koparan, koparabilecek ya da bir pozisyondasın. Ama ben ayakta durmakta bile zorlanan bir pozisyondayım. Bundan kaynaklı ilk önce üzerimdeki yorgunluğu, bitkinliği, halsizliği ve belirsizliği bitirip benim de eski gücüme ve kudretime geri gelmem lazım. Bu yüzden işte bir şeyler hayatımda ertelenmek zorunda kalıyor. Ama benim niyetim zafer kazanmak. Artık bu hayal kırıklıklarını bitirip de tamamlanmak veya gelecek alanında ciddi sağlam adımlar atabilecek potansiyele gelmek istiyorum dediği, iyileşmek ve toparlanmak istiyorum dediği bir döngüsü de kişinin üzerinde hakim diyebilirim.
Evet, aklınızdaki kişinin bu geceki sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinde de bunlar yer alıyordu. O halde ne diyoruz? Aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları da değişip dönüşmesi için sevgili evrene geri iade ettik. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.